Çalışma kağıdı 3'ün 15. ve son sorusundayız. Şunlar ED ile BC paralel. Şunlar paralel. AEF ile de AC. Bu o zaman şu oluyor gençler. DEFC bir paralel kenar. Paralel kenarın özellikleri tabi bu sene daha net, daha fazla görülecek ama eskiden bildiğiniz üzere karşılıklı kenarları eşittir. Yani bu 15 ise burası da kesin 15. Hatta burası da 8. Yani burada yapacak bir şey yok. ED'yi bulduk bile. ED 15. 9, 12, 15. Bakın bu bir Pisagor üçlüsü olduğu için öyleyse burası kesinlikle bir dik açı. Yani 9, 12, 15 Pisagor'u sağlayan üçgenler dik üçgenlerdir. 9, 12, 15 benzerlik yine burada var. Şurası 20 ise ya bu 3'ün katı 9, 4'ün katı 12. O halde yine 4'ün katı 20 ise 20'nin 5, 24'ün 5 katı. O halde 3'ün de 5 katı olan burası da 15 olmalı ki şu E, D BE X diyelim. Mesela BE'yi bulduk. O zaman X eşittir 6. Zaten ED'yi çoktan bulmuştuk. Bu 6, bu da 15 mi? Yani toplamı 21 oluyor. Hatta burada 6, 8, 10 üçgeni bile varmış. Çünkü paralel olduğu için burada diktir. 6, 8, 10. Zaten 15, 20, 25 üçgenini de oradan görsek bile BF'yi bulduktan sonra BE'yi yine bulabilirmişiz. Burada bulunacak seçenek, çözüm için seçenek çok fazlaymış. Her türlü bulunabiliyor. Bu çalışma kağıdının sonuna geldik. Kendinize iyi bakın.